Çekiyorlar ya böyle böyle yaparak.
Yavaş.
Abi kasalar geliyor onu da.
Düşen, düşen.
Arka.
Kahramanmaraş ilimizin domatesin reyhası, kokusu, aromasından dolayı ve yetişme tarzından dolayı diğer illerimiz tarafından çok beğenilen bir domates çeşidi. İlimizde 2000 dönüm örtü altı yetiştiriciliği yapılmaktadır. Bunun 1600 dönümü domates yetiştiriciliği. Örtü altı yetiştiriciliğinde 40 bin ton üretim demektir. Açıkta da ise 17 bin dönüm üretimimiz var domates yetiştiriciliği 11 ilçemizde. 60 bin ton üretimimiz mevcut. İlimizde yaklaşık 100 bin ton domates üretimi mevcut. Yaklaşık <clears throat> 20 ile ürün göndermekteyiz. Aracı firmalarla ile başta Almanya, İngiltere ve Katar olmak üzere aracı firmalarla ihraç yapılmaktadır. 18 Ocak 24 Ocak arasında yoğun bir kar yağışı nedeniyle 264 tane üreticimizin 1600 dönümüne yakın seramız zarar görmüştür. Cumhurbaşkanlığı Acil Afet Ödeneği ile Tarım Bakanlığı ve Valiliğimizin öncülüğünde ödenek gelmiştir. Tüm seralarımız ayağa kalktı, üretime geçti. Şu anda olduğumuz sera bile zarar gördü. Şu anda üretimde.
İlimizde örtü altı yetiştiriciliği ve açık alanda yetiştirilen domatesle ilimizde 120 bin ton civarında bir rekolte beklenmekteyiz domatesten.
Bursa diyen var, Linda diyen var.
Bizler de siyasiler olarak, özellikle bu bölgenin çocuğu olarak, bir milletvekili olarak çiftçilerimize gereken desteği elimizden geldiğince sunmaya çalışıyoruz. Gerek bu bölgenin kalkınması, gerekse buradaki yaşayan insanlarımızın, tarımla uğraşan insanlarımızın yaşam standartlarını yükseltme noktasında çeşitli girişimlerde bulunuyoruz.